Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuk yakalayamadım. Gittim ne yaptım? Size cüce yakaladım. Bu seslerden şimdi sürprizim göster. Ödünü alıyorum. Açtım. Te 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 çok şey. Yavrum yavrum benim yavrum. Bak en çok şu avı seviyorum bak. Pofuduk çok güzel. Şimdi sen Johnson. Arkadaşlar buna John koydum. N T sonra işte. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle böyle bir yere koymak istiyorum. Açıyorum. Ne yapayım? Niye? Sevimli. Çok güzel. Hadi yakınlaşayım. Size canlarım benim canlarım yavrum yavrum. Oy bakın. <laughs> Arkadaşlar hiç sizin evcil hayvanınız oldu mu söyleyin. Ha, bak böyle şirin şeyleriniz oldu. Bak böyle yavru şeyleriniz. Çok şirin. Arkadaşlar ben eldiven giymem, siz eldiven giyin. Allah'ım durmuyor. Ya niye ben? Ne bakacağım? Arkadaşlar evcil hayvanınız varsa yorumlara yazın. Kafasına mı okşayın okşayın saçlarına okşayın. Ben cüce aldım. Acaba siz aldınız? Ne aldınız? Video yazın, bildirimlerinizi çok önem veriyorum. Sabah durup like'larınızı izliyorum. Böyle. Ana şöyle bak. Bana niye? Arkadaşlar şöyle geleyim. En sevdiğim şu var. Böyle çok sevimli. Evet arkadaşlar, bugün de böyle evcil hayvan size göstermesi. Ne evcil hayvanlar? Bizi nenemin evinde bak. Nenemin evinde cüce varmış. Evet arkadaşlar, video like atma, bizi takip etmeyi.